Ya bir sürü bildiğimiz bağımlılık var zaten ama ya literatüre bir girdik arkadaş. Neler var inanamazsınız. Badana boya sıva yeme alışkanlığından tut da tıraş köpüğü koklama ya da yeme alışkanlığına kadar. Lütfen evde denemeyin. Böyle tuhaf şeyler var. Mesela toprak yeme bilirsiniz değil mi? Bazen vitamin eksikliğinde falan insanlar toprak yemeye kalkar. Bu eksiklikle falan ilgili değil. Toprak yeme bağımlısı insan var. Efendim bilmem ne rengine bakma bağımlısı var. Gün içinde atıyorum Eflatun'a bakamazsa stres olan tipler var. Şimdi nesneden bağımsız bir şey olduğu çok açık. Bağımlılığın bir kimyasal teorisi var. Birazdan size kısaca anlatacağım onu ama bu kimyasal teorinin hiç açıklayamadığı bir şey var. Siz bir şey diyeceksiniz.
Merhabalar, Merve Örnek ben.
Merve hoş geldin.
Ee, hocam aslında ben bağımlılığa ters bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Şimdi bağımlılığı çok araştırdım ben de bir dönem ve bunun dopamin reseptörleri üzerinde çalıştığını biliyorum.
Hı hı. Süper.
Şimdi bir de bağımlılığa ters bir şey sormak istiyorum. Mesela bir hedefimiz olduğunda ve bu hedefe doğru giderken bizi motive eden şey yine dopamin oluyor.
Hı hı.
Fakat bu hedefi gerçekleştirdiğimizde bu dopaminin de tabii hızlıca çökmesiyle e, mutsuz oluyoruz. Ve ben bunu aslında kendi hayatımda çok deneyimledim. Birkaç tane hedefimi yerine getirdikten sonra mutsuz olmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü artık yeni koyacağım hedeflerde artık o kadar da mutlu olmayacağımı biliyorum. Yani aslında bu beni mutlu etmesi gereken bir şeyken aslında bağımlılık e, yaratmaya müsait bir durumken tam tersi gerçekleşti ve ben bu defa demotive olmaya başladım. Bunun mekanizması nedir?
Ama şimdi bak klişelerin bazısı ne kadar işe yarayacak.
Evet.
Bak klişeler niye klişe oluyor? Çünkü işe yarıyor çoğu zaman. Mesela ne diyorlar? Mutluluk varılacak bir istasyon değil, yürünecek bir yoldur. Değil mi? Ne demek bu? Giderken coşuyoruz biz. Bir hedefe doğru ilerlemek bizi yüksek bir böyle zihinsel durumda tutuyor. Bize haz veriyor, hoşumuza gidiyor. Ama çoğu zaman işte başarı bölümünde konuşmuştuk. Dünyanın en tehlikeli kelimesi demiştim başarı için. O başarıların hemen hemen hepsini elde ettikten sonra ne oluyor? Bu mudur ya? Ben senelerce bunun için mi koştum? Bu diploma için mi? Bu statü için mi? Bu makam için mi uğraştım falan diyoruz ve dediğin gibi o düzey düşüyor. Arkadaşlar minik bir şey söyleyeyim. Bu dopamin dediğimiz kimyasal madde beynimizin hem yaşam kaynağı, yani mesela şu anda görüyorum hepiniz dopaminden dolayı buradasınız. Açık beyine geliyoruz, Allah'ım delireceğiz, kim bilir neler olacak, çok eğleneceğiz falan diye geldiniz. Gözler ışıl ışıl parlıyor. İnşallah dopamininiz düşmesin bütün program boyunca, ona gayret ediyor olacağız ama dopamin aslında motivasyon kimyasalı. Ve hoşumuza giden bir şey olduğu ya da olacağı zaman beyinde miktarı artıyor. Hoşunuza gidecek olan bir şeye dair beklentiniz arttığında beyinde hızla artmaya başlıyor. Ve arttığında da bu beynin tam ortasında ön tarafında accumbens çekirdeği diye bir yer var. İsmi biraz havalıdır. Accumbens diye yazılır. Bu bölgeyi artık biz böyle beyin görüntülemeleriyle falan izleyebildiğimiz için şunu görüyoruz. Pozitif beklenti, bir ödül beklentisi olduğu zaman burası faaliyete geçmeye başlıyor. Işıl ışıl yanıyor. Ve biz O beklenti ne kadar yüksekse o kadar fazla dopamin salgısının karşılığı olarak o kadar yüksek bir haz hissediyoruz. Mesela bağımlılıklar arasında tedavisi en zor olanlardan bir tanesi kumar bağımlılığı. Çünkü kumar hep böyle bir beklentiyle alakalı bir şey ya, hep bir belirsizlik var ve insanın bu beklenti sistemini en dip düzeyde hack etme özelliğine sahip son derece problemli bir davranış biçimi. İşin ucunda bir kazanma telaşı, sürekli kaybetse bile bir sonraki seferde kesin olacak falan filan diye kendi kendine gaz verme, yazık istatistik hesaplarıyla falan şey yapmaya çalışma. Olur ya böyle filmlerdekiler özeniyorlar, böyle kart saymaya çalışıyor, rulette bakıyor bir şeyler bir şeyler. Dolayısıyla aslında istatistiksel olarak hep oynayanın genelde kaybettiği, kasanın kazandığı bir hikaye olduğunu hepimiz bilmemize rağmen o heyecan ve o beklenti mesela kumar bağımlılığı çok zorlu bir konu yapıyor. Günlük hayatımızda beklentilerimize doğru ilerleme enerjisini biz dopamin salgısından alırız. Dolayısıyla hayatta kalmamız için çok önemlidir. Mesela atalarımız böyle açık büfe yemeklerin olmadığı bir dünyada ne yapıyorlardı? Her sabah belki de mağaradan çıkıyorlardı. Ava, toplamaya, değil mi? Bir arı kovanı bir şey bulmaya, besin bulmaya gidiyorlardı. Ve her seferinde muhtemelen bu sefer kesin bulacağız, değil mi? Böyle bir beklenti olmasa mağaradan çıkarlar mı? Bir düşünsenize, öyle otururlar. Ee, işte cep telefonuyla sipariş verme uygulamasının icat edilmesini beklerlerdi. O zaman da soyumuz tükenirdi. Bu dopamin bizde bir beklenti ve bir hareket oluşturuyor. Fakat bağımlılık dediğimiz şeyler bu dopamin denen maddenin miktarını adeta kırbaçlama etkisiyle aşırı miktarda yükseltiyor. Ve beyindeki kimyasalların bir özelliği var. Biz genellikle böyle derslerde falan asetilkolin öğrenmede görev alır. İşte serotonin kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Dopamin motivasyon yapar deyince ilk akla gelen soru şu. Hocam bunları nasıl arttırabiliriz? Hemen bunu hep böyle bir coşturalım. Hangisini arttırırsanız arttırın büyük problem. Fizyolojik düzeylerin üstüne çıktığında bu kimyasallar hep bir bozuklukla karşımıza çıkıyor. Mesela serotonin. Kendini iyi hissetmez. Çok arttırırsan seri katil oluyorsun. Yani evde denemeyin. Öyle hemen olmuyor ama uzun süre yüksek serotonine maruz kalmış beyinler kimyasal sorunlardan dolayı mesela seri katil diyebileceğimiz o sosyopat profilin ortaya çıkmasını sağlayabiliyor. Aşırı yüksek, atıyorum glutamat öğrenme ve hatırlama nörotransmitter, epilepsi yapıyor mesela, nöbetlere sebep oluyor ve dopaminin de aşırı salgılanması bütün diğer kimyasallarda olduğu gibi çok enteresan etkilere sahip ama en birinci etkisi şu. Her kimyasalın beyinde etki yapabilmesi için bir anteninin alıcısının olması lazım. Dopaminin de hakeza alıcıları var, sizin de söylediğiniz gibi. Ve dopamin salgılandıkça bu alıcılar artık diyor ki Burası çok dopamin kokuyor, çok fazla dopamin var. Biz artık kulaklarımız sağır olacak, biz alıcılarımızı azaltalım. Ve o alıcıların miktarı azaldığı için siz normalde işte efendi gibi bir yemek yiyip de salgıladığınız dopaminle tatmin olmamaya başlıyorsunuz. O aşırı salgılatan şey olmadan o yüksek dopaminin etkisini yaşayamadığınız için günlük hayatınızdaki birçok sıradan aktiviteye ilginizi yitiriyorsunuz ve o aşırı dopamin salgısına sebep olan şeye yöneliyorsunuz. Bir deney var. Çok ilginç, altmışlı yıllarda özellikle çok yoğun olarak yapıldı bu tip deneyler. Farelerin beyinlerinde bizimkiyle aynı bölgeler var. Bütün beyinlerin yapısı aynı biliyorsunuz aslında. Bizde biraz sadece üst katlar azıcık daha karmaşık. Farenin beynindeki o bölgeye bir ince tel yerleştiriyoruz. Ben de bunu doktor öğrencisiyken çok yaptım bu deneyleri. Ve o ödül merkezine dışarıdan minik elektrik sinyalleri vererek hayvanın beyninde sahte bir ödüllendirme hissi oluşturabiliyorsunuz. Ve gerçekten hayvanın beyninin o bölgesine sinyal verdiğinizde fare ne yapıyorsa onu yapmayı bırakıyor ve vay çok iyi. Ne oldu bilmiyorum ama çok iyi. Yani dışarıdan böyle tık bir ödül geliyor, hayvan kendini harika hissediyor. Sonra bir şey yapıyoruz. Hayvanın önüne bir tane pedal koyuyoruz. Hayvan o pedala bastıkça kendi beynine elektrik sinyali gönderip bu bölgeyi sahte olarak uyarabiliyor. Neye benziyor? İnsanda bağımlılık yapan her şeyin yaptığı şeyi biz hayvanın önüne bir pedal koyarak onun da kendisine yapabilmesini sağlıyoruz. Dikkat edin, doğada fareler böyle bir şey yapamıyorlar çok şükür. Gene kim yaptı? Bak biz yapıyoruz. Hayvan geliyor düğmeye bir basıyor. Beyni ona ne diyor? Üf, çok güzel gene yapalım. Bir daha basıyor. Ay nefis gene yap. Bir daha basıyor. Ay ay harika bir daha. Bas Allah bas, bas Allah bas. Hayvan sürekli pedala basıyor. Ve eğer siz cihazı kapatmayı unutursanız açlıktan, susuzluktan ölene kadar o pedala basmaya devam ediyor. Niye açlıktan, susuzluktan ölüyor? Biz acıktığımızda niye yiyoruz? Dopamin ittirdiği için. Susayınca niye su içiyoruz? Dopamin ittirdiği için. Yani sebeplerden biri bu. Ama o kadar büyük bir dopamin keyfiyle karşılaştırıyoruz ki hayvanı. Bırak bırak diyor şimdi. Yeme içmeyle kim uğraşacak? Onlar eskidendi. Ver diyor şimdi coşkuyu. Ve devamlı pedala basa basa kendini perişan ediyor. Bağımlılığın hayvanlarda çok kolay bir biçimde ortaya çıkarılabildiği bir model senelerdir her hayvana hemen hemen uyguladık. Atlardan maymunlara kadar hepsinde çalışıyor. İnsanda zaten çok iyi çalıştığını sizler de biliyorsunuz.